Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin adını değiştirmeye gerek yoktur. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin idari şeklini, yaşam biçimini e, farklılaştırmak, eski haline dönüştürmektir mesela.
Hı.
E, biz birbirimizi seven, birbirimize saygı duyan, birbirimizi kollayan bir halktık. Şimdi birbirimizi sevmeyen, saygı duymayan, e, neredeyse birazcık adım öne çıkanın ayaktan çekip yeniden yere düşürttüğümüz bir topluluk haline geldik.
Maalesef, maalesef, maalesef,
Bundan kurtulmanın yolu idarenin düzgün davranışıyla başlar.
maalesef.
Müthiş bir algı vardır, yolsuzluk her alanda var diye.
Ya, ya, ya.
Bu algı var oldukça ne denetim olur, ne mutluluk olur.
Doğru.
Yani her şey buradan başlıyor.
Doğru, doğru.
Yukarıdan aşağıya müthiş bir yozlaşmamız var.
Doğru söylüyorsunuz.
Bunun kurtulmamız lazım.
Doğru söylüyorsunuz başkanım.